Neredesin sen? Seni arar dururum.
Asıl sen neredesin? Babana söylemişimdir, boynunu vurur diye mi gizlenirsin? İyi de yaparsın. Sen ortalıkta görünmeyince söyledim. Merak etme. Kimseye bir şey söylemedim. Ama Alpagoan'ı evliliğe ikna etmeniz için verdiğim süre doldu. Hemen şimdi Akkız'ı çağır, gidip amcamla konuşsun.
Konuşamaz.
Batuga, benim sabrımla oynama. Ben babamı bile gözümü kırpmadan ölüme yollamışım. Sana hiç acımam.
Acıma. Yolla beni de ölüme.
Ne?
Duydun. Haydi git söyle babama.
Niye?
Babam Akkız'ı sürdü. Onlar barışmadan Akkız babama gidip hiçbir şey söyleyemez. Ben de eksik tegin olduğuma göre seninle evlenmeyi ne kadar istediğimi söyleyemem babama.
Akkız. Niye kovuldu? Baban onu bağışlar mı?
Bağışlar bence.
Ne zaman?
İşte orasını bilemem.
Ya o zamana kadar sabahlar gelip beni isterlerse?
Seni her isteyeni kaçıracağımı söz versem.
Yapar mısın?
Sence?
Babamı tahttan indirdin. Birkaç vahşiyi de kaçırırsın herhalde.
Anlaştık o zaman. Ha? Evlenmeyiz.
Anlaştık tabii. Evlenmeyiz. Evlenmezmişiz. Sen öyle san.
Batuga'nın odasından mı çıktı o? Ama Batuga kayıp. Daha az önce Alpagoan çok üzgündü.
Gözcülük yap. Biri gelmesin.
Herkes bu eksiği arar. Nasıl kimse görmeden saraya girmiş ki?
Bilmem. Çin sarayındaki gibi gizli bir geçit var mı?
Bilmem. Gizli geçit varsa da ben duymadım. Batuga. Gizli geçitler mi var? Ha? Ben de sorarım. Sanki anlayıp da cevap verecek. Bir de kam kadın buna göğün ruhu der. Niye bayılttın? Zaten bizi kimseye söyleyemez ki.
Kaçırmak için bayılttım.
Niye kaçırırız?
Akkız'ı bulup öldürmek isterdik. Bizim Akkız'ı bulmamıza gerek yok. Eğer bu Tegin'e anlattığın kadar düşkünse o bize gelecek.
Zaten herkes Akkız'ın kaçırdığından kuşkulanır. Bütün suç da ona kalacak.
Bugün çok şanslıyız prensesim. Vargı zaten elimizde. Ama bugün Saltuk'u da ele geçirdik. Çolpan Hatun ve Balamir de elimizde. Ve her şeyden önemlisi, tam istediğimiz gibi Prens Temur elimizde. Ve onlar vakti geldiğinde biz ne istersek yapmak zorundalar.
Göksaray'ı ele geçirmeye başladık. Bir de şu kızdan kurtulursak.
Önce Göktekin'i saraydan çıkaralım.
Alpago, yoruldun. Biraz yatıp uyumayı denesen.
Yatağa sığmam. Hiçbir yere sığmam. Batuga olmadan yatamam.
Ne Batuga ne Akkız'dan haber yok. Balamir'den de.
Daha fazla çeri çıkarın. Bozkır'da aranmadık yer kalmasın.
Tayangun'un ailesinden iz var mı?
Yoktur Ulu Ecem. Her yeri aratırız ama evdeki de altı evladı da kayıptır.
Kaya, sen çaşıtların başında değil misin? Niye bir halt beceremezler bunlar?
Han babam. Temur'u hancı şaşırdığımız sayesinde bulduk ya. Merak etme. Yakında bulurlar.
Sen niye buradasın? Hani sevdiğini dağın elinden alıp yoluna gidecektin? Hani seni öldürmeden durduramayacaktık?
Kandaşım bulalım. Elbet gideceğim.
Hanım, Ulu Ecem, Çin İmparatoru damadının kızına dönmesine çok sevindiğini ve ordularını geri çektiğini bildirir. Ülkelerimizin yine barış içinde yaşamasını kutlamak adına gönderdiği armağanları kabul etmenizi diler.
Koy.
Sağ olsun.
Hanım, izninizle imparatoruma gidip sizin de barış için çok sevindiğinizi bizzat bildirmek isterim. Prens Temur, sizin de saygılarınızı ileteyim mi?
Sana her gün Tutkun Hatun'dan bir parça getireceğim. İstediklerimizi yaparsan bu saç olur. Ama yapmazsan parmak olur, kulak olur.
Millet.
Baş üstüne. Prensesim, beni geçirebilir misiniz?
Hanım. Boşmuş gibi taşıyın şunu. İçinde eksik tegin olduğunu anlayacaklar.